Filistin yönetiminde böyle paralar ya da bu kadar büyük bir inşaat şeyi var mıydı tabii bilmiyoruz. Yok. Ama asıl büyük patlama ve İsrail ile Türkiye'yi benim bildiğim kadarıyla tarihte ilk kez stratejik açıdan karşı karşıya getiren ve pek çok gözlemciyi de korkutan, çatışma olur mu diye korkutan olay Suriye'deki rejimin düşmesi. İsrail'in bunu fırsat bilerek Golan Tepelerinin güneyine de, pardon kuzeyine de çıkması, Hermon Dağı'nı alması, o boşluk sırasında bütün mühimmatlarını, silah depolarını vesaireyi Suriye'nin bombalaması ve kendini orada 5-6 karakol kurması. Sonra da Türkiye'nin ben bunu tamir edip ardından eğitim veririm demiş olduğu T-4 hava üssünü de bu iş başlamadan yıkması. Hatta iş oraya kadar geldi ki Azerbaycan ki İsrail'le olan ilişkileri en az Türkiye'yle olan ilişkileri kadar, hatta belki daha yakın. Azerbaycan'da yapılan bir toplantıda Azeriler arabuluculuk yaptılar ve iki taraf, biri güneydeki Suriye'nin, diğeri kuzeyinde Suriye'nin asker bulunduran iki güç olarak, komşu olarak bu birbirlerine fazla bulaşmamayı taahhüt ettiler veyahut da bunun mekanizmalarını buldular.